İLETİŞİM ve ETKİLEŞİM. İletişim, duygu, düşünce ve bilgilerin sözlü veya sözsüz yollarla aktarılmasıdır. İletişim, görsel, işitsel veya yazılı bir dil kullanılarak gerçekleşebilir ve insanlar arasındaki etkileşimi sağlar. Kişinin duygularını gizlemesi, bilgiyi paylaşmaktan kaçınması veya konuşmaktan kaçınması, bu durumda onun kapalı iletişim halinde olduğu anlamına gelir. Gazeteci Levent Gültekin'in buna örnek olabilecek ilginç bir haberini ve kendi tespitlerini içeren YouTube videodan kısa bir bölüm izleyelim. Ardından düşüncelerimizi paylaşacağım.
Peki ne oldu bu ülkeye? Biraz da bunu konuşalım. Yani bizim halkımızın dilinden Allah korkusu düşmezdi. Ben hatırlıyorum çocukluğumda Allah korkusu olduğu için işte alnı secdeye değiyor falan filan. Ne oldu artık bu ülkede kimse Allah'tan korkmuyor mu?
Şöyle, dinciler Allah'tan korkmuyorlar. Bu kesin bir bilgi. Yorum değil. Şöyle söyleyeyim Lube. Şimdi ahlak çok üst toplum kesiminin elde edebildiği maliyetli bir değerdir. Yoksul dediğimiz toplumun daha alt kesimleri ahlakın yerine dini koyarlar. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Çünkü işte Allah korkusuyla bazı suçlardan, bazı şeylerden geri kalırlar, yapmazlar. Allah korkusu, uzak dururlar.
Uzak dururlar.
Ve bütün toplumlar dünya tarihinde de böyledir. Dini bu anlamda biraz kullanışlı da görürler dinleri. Çünkü dediğim gibi bütün bir topluma ahlak kazandırmak çok maliyetli, çok yüksek standart gerektiren eğitim, dediğim gibi biraz önce söylediğim gibi ekonomi, toplumsal ilişki. Peki ne oldu da din de ortadan kalktı? Yani Allah korkusu da kalktı. Çünkü dincilik, Türkiye'de giderek yükselen dincilik dini de inancı da yiyen bir canavara dönüştü. Türkiye'de dincilik sahtekarların sığındığı son sığınak haline geldi. Hani Samuel Johnson'ın bir sözü var. Vatanseverlik alçakların son sığınağıdır diye. Şu anda Türkiye'de dincilik alçakların, hırsızların, sahtekarların son sığınağına dönüştü. Nerede bir sahtekar, nerede bir ahlaksız, nerede bir yobaz, nerede bir insanlıktan çıkmış varsa dincilik üzerinden kendini aklamaya çalışıyor. Umre'ye gidip Umre'den poz veren güzellik uzmanları, insanlara dindarlık taslayan işte iş adamları. Ne kadar hırsızsan, ne kadar yolsuzluk yapıyorsan ya cami yaptıracaksın ya yüksek bağışlarda bir hayır hasenatta bulunacaksın ki kendi rezilliğini örtebilesin. Dincilik çürüttü. Hem ülkeyi çürüttü, hem toplumu çürüttü, hem de dini çürüttü.
Bir insanın kapalı iletişimi, farkındalıklı bilinçle veya bilinç dışı bir halde sürdürmesinde, birkaç olası sebep bulunabilir. Kişi, duygularını veya düşüncelerini ifade etmekten kaçınarak kendini korumaya çalışabilir. Eleştirilme veya reddedilme korkusu, insanların kendilerini ifade etmekten kaçınmalarına neden olabilir. Bazı kültürler veya toplumlarda, duyguları açıkça ifade etmek hoş karşılanmayabilir. Bu nedenle, kişi kendini sınırlayabilir. Çatışmadan kaçınmak veya rahatsızlık hissetmemek için, kişiler konuşmaktan veya iç dünyalarını paylaşmaktan kaçınabilirler. Kapalı iletişim, uzun vadede, insan ilişkilerinde anlaşmazlıklara, iletişim sorunlarına ve duygusal uzaklaşmaya yol açabilir. Açık iletişim, karşılıklı anlayış ve sağlıklı ilişkileri teşvik etme açısından genellikle daha etkilidir. Her türlü ilişkide etkili iletişim önemlidir. Dostlar arasındaki destek veya menfaat ilişkilerinde, açık ve dürüst iletişim, ihtiyaçların anlaşılmasını ve karşılıklı beklentilerin netleşmesini sağlar. İlişkilerde etkili olan, açık iletişimdir. Bu durum, ayrıca bir kültürdür. Batı'daki küçücük çocuklar bile, duygu ve düşüncelerini toplum önünde ve muhatabına karşı, kim olursa olsun, açıkça ifade ediyor. Gelişmemiş toplumlarda, insanlar genelde kapalı iletişim halindedir. Haklarını çoğu zaman bilmezler. Bilseler bile, açık iletişim kurarak haklarını çoğu zaman talep etmezler. Bu gerçeğin özündeki unsurlar şunlardır. Her dönemde memleketimizi yönetenler, gerçekleri ya bilmediler ya da bilimin ışığı altında ve gerçekliğe dayalı olarak, aklın öngördüğü gibi işleri, doğru seçimle ve dürüstlükle yapmadılar. Bencillikle ve ön yargılı davrandılar. Bugüne kadar nitelikli toplumsal yararlar, özünden başlayarak hiçbir alanda üretilmedi. Hep dışarıdan satın aldık. Bilimi ve bilim insanlarını önemsemedik. Gelişmiş toplumlarda şimdi, kişi başına yıllık gelir 50 bin dolar ve Türkiye'de 8-9 bin dolardır. Oralarda asgari ücret 1650 dolar, bizde 400 dolar civarındadır. Tüketici fiyatlarında, özellikle yiyecek, giyim ve bazı ürünler arasında çok fark yoktur. Bu gerçektir. Vatandaşa gelince, zihinleri her dönemde siyaset insanları tarafından kilitlenip politize edilmiştir ve vatandaşın hakları çiğnenmiştir.
Memleketimin insan kendi meselesini halletmek için, hak ettiği menfaatini akıl etmeden, ön yargıları, inançları veya ideolojileri yönünde, çoğu zaman anlamsızca davrandı. Durum, halen öyledir, niçin? Sonuçta, vatandaşlar bir düzen içinde değil, derin bir kaos içinde yaşamaktadır. Hiç kimse, önünü net görmüyor. Sürekli sağa sola çarparak, düşe kalka yol gitmeye çalışıyoruz. Yazıktır. Gazeteci Levent Gültekin'in başta vurguladığı gibi, insanlar bir kapalı düşüncenin, dolayısıyla kapalı iletişimin etkisi altındadır. Gerçekçi bir ana muhalefet partisine, gerçekçi yayın organlarına, cesaretli ve dürüst davranan entelektüel insanlarımıza çok işler düşüyor. İnternet ve yeni teknolojiler, zihinlerdeki kapalı iletişimi, açık iletişime doğru hızla yönlendirmektedir. Toplumlarda yaygınlaşmış yalana inanma ve haksız menfaat elde etme tutkusu anlamsız olacaktır. Çünkü yaşanmış olaylar ve var olmuş olanlar artık gizli kalmayacaktır. Bu nedenle bilgi dünyasında açık iletişim, doğru davranış, güvenlik ve onurlu yaşam tercihen istenecektir. Gözlemlerimize göre toplumu yönetenler, yönetilenlere göre gerideler. İnsanlar çoğunlukla gerçekleri fazla merak ediyorlar. Ne var ki, eğlenceli olan delilsiz ve yalan haberlerle çokça vakitler harcanıyor. İnsanın duydukları karşısında eleştirel düşünmesi önemlidir. Bizim toplum ve insanlarımız için gelecek daha aydınlık olacak. Umarız, güzellikler fazla uzak olmayan bir zamanda yaşanacaktır. Ali Ara 2015 3 Aralık 2023.